Merhaba, ben Özlem Çerçi Bitnel. Şu an her ne yapıyorsan onu yapmaya devam edebilirsin. Zihninde ne varsa o düşünceleri gönder. Uzaklaştığını fark et. Ellerini fark et, ayaklarını fark et. Ruhunun bedeninin içinde tam yerleştiğini fark et. Ağzındaki tadı fark et. Şakaklarını, ayaklarını fark et. Tamamen kendinde ol, farkında ol ve almaya hazır ol. Hayatın sonsuzluğunda, bulunduğun yerde her şey mükemmel, tam ve bütün. Sorumluluğu alıyorum. Değişmek için yapabileceğim bir şeyin olduğunun farkındayım. Daima güvendeyim. Bilmem gereken her şey önümde. İhtiyacım olan her şey mükemmel zamanda, yerde ve sıralamalarıyla bana geliyor. Hayat sevinçle ve sevgiyle dolu. Nereye dönersem gelişip zenginleşiyorum. Değişmeye ve gelişmeye istekliyim. Dünyamdaki her şey iyi. Kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Bu hayatta güvendeyim. Ben huzurluyum. Benim isteklerim kolaylıkla gelir. Herkes beni sever. Ben de herkesi seviyorum. Evimde, ailemle huzur doluyum. Biz güvendeyiz. Yaşadığım her andan mutluluk duyuyorum. Her gün yeni bir gün ve anda kalmaktan mutluyum. Hayat beni her an destekliyor.
Benim dünyamda her şey iyi ve güzel. Düşüncelerimi anda kalarak ifade etmekte özgürüm. Ben değişiyorum. Kendimi koşulsuz sevgiye açıyorum. Koşulsuz sevgiyi önce kendime vermeye, sonra çevremdekilere vermeye izin veriyorum. Koşulsuz sevgiyi kabul ediyorum. Düşüncelerimi andaki durumlara göre söyleyebiliyorum. Bu benim için güvenli. Andaki düşüncelerimi, duygularımı görebiliyorum. Hissetmek güvenli. Kendimi özgürce ifade ediyorum. İfade etmek güvenli. İyileşmek güvenli. Düşüncelerimi anda kalarak ifade etmekte özgürüm. Ben değişiyorum. Kendimi koşulsuz sevgiye açıyorum. Koşulsuz sevgiyi almaya hazırım. Koşulsuz sevgiyi vermeye hazırım. Kendime yaptığım çalışmalar amaç değil, süreçtir. Ömür boyu süren bir süreç. Sürecin tadını çıkarmayı seviyorum. Herkes kendince bildiği, öğrendiği kadarıyla en iyisini yapıyor. Ben bildiklerimle her zaman en iyisini yaptığıma inanıyorum. Ben kendimi sevebilirim, mutlu edebilirim. Ben sevgi ve neşe veriyorum. Her yerde sevgi ve neşe buluyorum. Düşüncelerimi söyleyebilirim, konuşabilirim. Bu benim için güvenli. Dinlemekten keyif alıyorum. Günlük aktivitelerimi keyifli, eğlenceli olarak yapıyorum. Evimin kapısını her açtığımda sevgi, canlılık ve enerji dolarım. Verdiğim enerji bana kat kat geri döner.
Kendimi onaylıyorum ve beni besleyen düşünceleri kolaylıkla seçiyorum. Ailemle istediğim zaman kaliteli zaman geçirebilirim. Çevremden destek almaya hazır ve açığım. Kendime güvenebilirim. İnsanlara güvenebilirim. Kendimi koşulsuz sevgiyle güvende tutabilirim. Her gün yeni bir gün ve ben elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Hayatımdaki her şey yolunda. İnsanlar elinden geldiğince hep yardımcı olmaya çalışıyor. Sevgi her yerde. Ben seven ve sevilen bir kişiyim. Ben sevilmeye değerim. Yargılamayı bırakmaya istekliyim. Kendimi sevmeye izin veriyorum. Kendimi affetmeye izin veriyorum. Ben iyileştirici sevgi kanalıyım. Kalbimin kapıları sonuna kadar açık ve ben güvendeyim. Şu anda yaşıyorum ve kolaylıkla geçmiş acılarımı bırakıyorum. Ben harikayım ve hayatım mutluluk kaynağı. Yaşadığım tüm deneyimler kolay, rahat ve neşeli. Hayat zorluk yaratmaz, akıllıca işler. Yaşamın kolay olmasına izin veriyorum. Annemi ve babamı seviyorum. Onların limitlerinin ötesine geçmeye kendime izin veriyorum. Yaşam beni seviyor. Yaşam beni gerçekten seviyor. Ben yaşamı seviyorum. O da beni seviyor. Hayatımdaki var olan herkes için şükürler olsun. Ve hayatımdaki herkes de benim onların hayatında olduğum için şükrederler. Bedenimin artık ihtiyacı olmayan şeyleri kolaylıkla salıveriyorum. İlahi düzenle uyumlu çalışan harika bir sindirim ve boşaltım sistemim var.
Hayatıma sevgi ve destek almaya izinliyim. Destek almayı çok severim. Bana yardımcı olabilecek insanları bulmakta bir uzmanım. Her türlü yardım ve desteğe evet derim. Her zaman takdir edilirim ve iyi kazanç sağlarım. Her zaman iyi insanlarla çalışırım. Buna kendim de dahil. İnsanlarla çalışmak için kendime izin veriyorum. Yeterince iyi olmak için yeterince iyi olmaya izinliyim. Ben yeterliyim. Yardım eli istememde sorun yok. Kendimi dünyayı şifalandırmaya adamış, saygı ve sevgi duyduğum insanlarla yaratıcı ortaklıklar kurup onlarla çalışırım. Kendini iyileştirmek isteyen insanlar benim hep çevremdedir. Kendini iyileştirmek isteyen insanlara şifa dağıtırım ve onlar da bunu kolaylıkla alır ve kendileri için gereken adımları atarlar. Kendime ve yeteneklerime inanıyorum. İşim büyüyor, büyüyor ve gelişiyor. Düşüncelerim olumlu ve kendimi her zaman doğru ve net ifade ediyorum. Sesim duyuldu. İşimde yeteneklerimi kolayca ifade ediyorum. Yeteneklerimin karşılığında iyi gelir elde ediyorum. Rahatla ve yaşamın tadını çıkart. Bilmem gereken her neyse en uygun zaman ve mekanda karşıma çıkar. Huzur içindeyim. Bugün yeni bir insanım. Rahatlıyor ve düşüncelerimi her türlü baskı hissinden özgür bırakıyorum. Hiçbir insan veya şey beni rahatsız veya huzursuz edemez. Huzur içindeyim. Sevgim ve anlayışımı bana yansıtan bir dünyada yaşayan özgür bir insanım.
Hiçbir şeyin karşısında değilim. Hayatımın kalitesini arttıracak her şeyle birlikteyim. Sözlerimi ve düşüncelerimi geleceğimi şekillendirecek araçlar olarak kullanırım. Sık sık şükreder ve teşekkür edebileceğim şeyler ararım. Rahatım ve huzurlu bir yaşam yaşıyorum. Kendime ve çevredekilere koşulsuz sevgi sunma şansı bulabildiğim için ve yaşamım için teşekkürler. Aldığım ve verdiğim sevgi için teşekkürler. Kendime dönüp gerçekten güvende olduğumu, bunca şeyi sorunsuzca yapabileceğimi, her yere yetişebileceğimi ve bunun bir sorun olmadığını sürekli söylerim. Sürekli değişen yaşamın ritmi ve akışındayım. Benim için ne istediğimi doğrudan ifade etmek gayet kolaydır. Ne istediğimi zekice ve uygun biçimde söylerim. Hayat beni her şekilde destekliyor. Bilmem gereken her şeyi onu bilmem gereken zamanda hatırlarım. Mükemmel olmasam da kendime bu dünyadaki işimi güzel yapabilmek için izin veriyorum. Mükemmeliyetçi durumdaki davranışlarımı ve duygularımı değiştirme kararı alıyorum. Kendime anlayışlı, şefkatli olmayı seviyorum. Yapabileceklerim konusunda gerçekçiyim, yeterliyim. Beni aşırı zorlayan, aşırı yüksek standartlarımdan vazgeçiyorum. Ben kendime güveniyorum. Yeterliyim. Büyümemiz ve öğrenmemiz için gereken insanlar benim hep çevremde. İlahi güç, düşüncelerime, sözlerime ve hareketlerime her zaman rehberlik ediyor.
İç huzurumla çalışmaktan büyük zevk aldığım işimde kariyer yapıyor ve bolca para kazanıyorum. Para benim dostumdur. İhtiyacım olan her şeye sahibim. Ben bolluğum. Finansal açıdan bolum. Harika yeni fikirlere açığım ve onları kucaklıyorum. Bolluğun hayatıma daha önce hiç girmediği bir seviyeden girmesine izin veriyorum. En iyisini hak ediyorum ve bunu kabul etmeye hazırım. Gelirim sürekli çoğalarak artıyor. Yokluk bilincinden bolluk bilincine geçiyorum. Kendimi seviyorum. Kim olduğumu neşeyle kucaklıyor ve hayatın benim için burada olduğunu biliyorum. Hayat bana ihtiyacım olan her şeyi karşılar. Başarıdan başarıya, neşeden neşeye, bolluktan bolluğa gidiyorum. Beni yaratan güçle birim. Olduğum harikuladelik kendimde ifa buluyor. Yaşamın ilahi muhteşem ifadesiyim. Tüm güzelliklere açığım ve onları kucaklıyorum. Bilerek ya da bilmeyerek beni aşağı çeken ilişkilerden özgürleşiyorum. Olumsuz ilişki kalıplarını kolayca bırakıyorum. İçimdeki güzellikleri çoğaltıyor ve ilişkilerime yansıtıyorum. İlişkilerimde yargısız iletişim kuruyorum. İlişkilerimi ruhun gözlerinden görmeye izin veriyorum. Bütün iyi ilişkileri hak ediyorum. İlişkilerimde sevgiyi kabul ediyorum. İlişkilerimi beni mutlu eden insanlarla yaşıyorum. İlişkilerimde her gittiğim yerde sevgi görüyorum. İlişkilerimde verdiğim sevgi bana katlanarak geri dönüyor. İlişkilerim huzurlu, mutluluk dolu, sağlıklı ve eğlenceli.
Kendimi korkutma ihtiyacımdan vazgeçiyorum. Ben tanrısal olanım. Yaşamın harika bir ifadesiyim ve şu andan itibaren anı tam olarak yaşıyorum. Kendimi seviyorum. Kendimi şu anda gerçekten seviyorum. Ben sağlıklı, mutlu ve bütünüm. Daima öğreniyor ve gelişiyorum. Gelirimi sürekli arttırıyorum. Nereye dönersem zenginleşiyorum. Yaratıcı olmak için her zaman zaman buluyorum. Sevinçle doluyum ve mutluluğu ifade ediyorum. Ruhsal inançlarım beni destekliyor ve olabileceğim herhangi bir şeyde bana yardım ediyor. Yaşam sürecine güveniyorum. Güvendeyim ve seviliyorum. Hayatımdaki her şey yolunda. Hayatımdaki her şey iyi ve güzel. Öyle de oldu. Şifa olsun.